Karşımıza ilk olarak adalet konularında şiir yazan Beyazıt çıkmıştı. Beyazıt şiirlerinde kendi adı yerine iki rakamını kullanıyordu. Bununla hikayemizin ikinci Beyazıt'la olan bağlantısını verdik. Beyazıt adalet konularında şiirler yazdığı için şiirlerine Adli adını veriyordu. Ayrıca kardeşi Cem ile adliyelik oluyorlardı. Bu ifadelerle ikinci Beyazıt'ın mahlası Adliye değindik. Cem içe dönük biriyken dışa dönük olmaya karar veriyordu ve arkadaşları Mehmet, Cem'in yanında yer alıyordu. İkinci Beyazıt döneminde Cem Sultan olayı çıkmış, bu bir iç sorunken Cem Sultan Memlükler, Rodos Şövalyeleri ve Papa'ya sığınmış dış sorun haline gelmiştir. Ayrıca Fatih döneminde Hicaz su yolları nedeniyle ilişkiler bozulan Memlüklerle bu dönemde savaşlar yapılmaya başlanmıştır. Cem Sultan avaz avaz şiir okuyordu. Avaz kelimesini avarızı çağrıştırması için seçtik. İkinci Beyazıt döneminde ilk defa avarız vergisi alınmıştır. Cem Sultan şiir propagandası yapıyordu. İkinci Beyazıt Şiilik propagandalarıyla uğraşmıştır. Beyazıt Cem'e İspanya'daki Müslüman ve Yahudilere yardım eden arkadaşları Burak ve Kemal'i örnek gösteriyordu. İkinci Beyazıt döneminde Burak ve Kemal Reis İspanya'daki zulüm altında olan Müslüman ve Yahudilere yardım etmiştir. Beyazıt Cem'e
Korona döneminde bahtına isyan etmek yerine, Nevine odun gibi davranmayıp Venedik'e gidebilirdin.
diye bir cümle kuruyordu. Korona ile Koron Kalesi, Baht ile İnebahtı, Nevin ile Navarin, Odun ile Modon'u karşıladık. Bu dönemde Venedik'ten İnebahtı, Navarin, Modon ve Koron kaleleri alınmıştır. Cem
Sen beni saf sandın ama ben, kul değil şahım.
diyordu. Saf kelimesini Safevileri çağrıştırması için seçtik. Kul ve şah kelimeleriyle Şahkulu'nu karşıladık. İkinci Beyazıt döneminde Safevi destekli Şahkulu isyanı çıkmış, isyan güçlükle bastırılmıştır. Beyazıt Katip Bitlisli İdris ve Kemal Bey'e diyerek bu söylenenleri de yazmalarını söylüyordu.
Tarihe geçsin bunlar.
Bitlisli İdris ile İdris Bitlisi'yi, Kemal Bey ile Kemal Paşazade'yi karşıladık. İkinci Beyazıt Osmanlı tarihi yazılmasını emreden ilk padişahtır. İdris Bitlisi ve Kemal Paşazade Osmanlı tarihiyle ilgili eser kaleme almışlardır. Kara oğlanlar alkış tutunca Beyazıt onları susturuyordu. Kara oğlanlar ile Karamanoğullarını karşıladık. İkinci Beyazıt döneminde Karamanoğullarına kesin olarak son verilmiştir. Beyazıt yükselecekken sakinleşip duraklıyordu. İkinci Beyazıt dönemi yükselme dönemi içerisinde bir duraklama dönemi olarak bilinir. Salonları karıştıran Yavuz Selim dikkatleri üzerinde topluyordu. Karıştıran ifadesiyle ikinci Beyazıt ve oğlu Yavuz Sultan Selim arasında çıkan karıştıran muharebesini karşıladık. İkinci Beyazıt bu savaşı kazanmasına rağmen Yeniçerilerin ayaklanmasıyla bin beş yüz on ikide tahtı oğluna bırakmıştır.